Herkese merhaba arkadaşlar. Hira Orhun'dan Neva'yı bulmasını istedi. Çünkü Hira gerçekten Neva için endişeleniyor. Cihangir hadsizi ise Hira'yı taciz edecek. Bir köpek gibi Hira'yı yakalamaya çalışacak. Hira Cihangir'den çok korkacak ve Hira Orhun'a sımsıkı sarılarak kendisini yalnız bırakmamasını isteyecek. Cihangir Orhun'un Neva'yı getirmediği takdirde Orhun'un nefesini keseceğini söyledi. Bak bak bak, adam oldu da Orhun'u tehdit ediyor. Aslında Cihangir Orhun'un nefesinin Hira olduğunu çok iyi biliyor. Aslında Cihangir Hira'ya zarar vermeyi düşünüyor. Artık kimse Hira'ya zarar vermesin, yeter artık. Hira bugüne kadar mutlu olmanın dışında her şeyi yaşadı. Bırakın da şu kız biraz mutlu olsun. Orhun Hira'yı yalnız bırakmasın ve Cihangir'i bir an önce konaktan uzaklaştırsın. Benim gibi düşünenler videoyu beğeni butonuna basarak bize destek olsun lütfen. Her beğeni Cihangir hadsizine ve diğer tüm kötülere atılmış bir tokat olsun. Hira'nın dışında neredeyse herkes Orhun'un Neva'yı kaçırmış olduğunu düşünüyor. Afife bile Orhun'dan şüphe etti. Orhun hem Neva'yı hem de Hira'ya zarar vereni ve Neva'yı kaçıran kişiyi bulmaya kararlı. Orhun böylece hem kendisine atılan iftiradan kurtulmak hem de Demirhanlı ailesine verdiği önemi herkese göstermiş olacak. Orhun Hira'nın boynuna merhem sürerken Hira Orhun'a güvendiğini söyleyecek. Orhun Yavuz'dan bir an önce Neva'yı bulması için herkesi ama herkesi araştırmasını isteyecek. Bakalım bu kötülüğün altından hangi yılan çıkacak? Sizler de değerli düşüncelerinizi bizimle paylaşmayı unutmayın lütfen.